Evet, bu sene ÖSYM biraz canımızı yaktı. Aslında biraz değil, bayağı yaktı. Birçok arkadaşımız bu sınav yüzünden hayallerinden vazgeçmek zorunda kaldı. Mezuna kalmayı düşünüyorsunuz. Belki istemediğiniz bir bölüm yazmak zorundasınız çünkü mezuna kalma gibi bir opsiyonunuz yok kafanızda. Bu gibi birçok insanın hayallerini yıkan bir sınavla karşı karşıya kaldık. Bunun sorumlusu sadece öğrenciler mi? Yeterince çalışmadık mı? Yoksa arkasında başka bir şey mi vardı? Bunlar hakkında konuşmak istiyoruz ve bizim aslında sorumlu tuttuğumuz baş kurum da burada ÖSYM tabii doğal olarak. Sizin ne kadar çalışıp çalışmadığınızı, emek verip vermediğinizi burada biz bilemeyiz bireysel olarak. Ama en azından şu belli ki ÖSYM'nin yıllardır yaptığı bazı hatalar var ve artık bu bardak taştı. Dolayısıyla biz de bugün Volkan'la beraber ÖSYM'nin yaptığı, hatta genel olarak sadece bu sene için söylemiyoruz, genelde yaptığı hatalardan yola çıkarak bir eleştiri videosu yapmak istedik. Yerine gider gitmez, muhtemelen gitmez zaten. Yani nereye gidecek? Ama yine de en azından içimizde kalmasın. Belki bu videonun yorumlar kısmı sizin dertlerinizi paylaşabileceğiniz bir ortam olsun. Sohbet edebileceğiniz bir yer olsun. Biz de elimizden geldiğince doğruları konuşarak burada dürüst bir şekilde düşüncelerimizi aktarmak istiyoruz. O zaman başlayalım.
Şimdi açıkçası normalde öğretmenler ya da sınavdan çıkmış, daha önceden sınava girmiş olan öğrenciler hep der ki ya bu sene öğrenciler abartıyor, saçma sapan e, diyorlar ki çok zordu sınav, burası çok zordu, burası çok kolaydı diye böyle yorumları çok yanlış olduğunu düşünüyorlar. Ama arkadaşlar ben geçen sene derece yapmış bir öğrenci olarak bu sene de sınava girdim. Hatta biliyorsunuzdur belki kodlamaları da hep yanlış yaptım ama soruların hepsini çözdüm sonuçta. Arkadaşlar benim matematiğim çok iyi olmasına rağmen bu matematikte, T Y T matematikte ve A Y T matematikte bu kadar benim zorlanmam, yani benim bu kadar zorlanmam açıkçası Türkiye'de giren iki nokta altı milyon öğrencinin çok daha fazla zorlanması demektir. Bunun herhangi bir eleyiciliği yoktu. Sadece bir zorluk vardı ortada. Herhangi bir şekilde insanları eleyeyim, yok e, bu soru bunlar çözer, bu soru kolay olsun, şu soru biraz daha zor olsun, bu soruyu biraz daha şu tarafı isteyen insanlar çözebilsin tarzında bir herhangi bir eleme yöntemi yoktu yani. O yüzden sadece matematiğin zor olması zaten çok saçma. Diğer derslerin kolay olması, Türkçenin, sosyalin kolay olup matematiğin bu kadar zor olması bence çok saçma. Sen ne düşünüyorsun bilmiyorum.
Bir de bu konuda ben şöyle düşünüyorum. Geçen seneki sınavda mesela matematik aksine çok kolay deniyordu. Şimdi bence matematiğin gereğinden kolay olması ne kadar eleyici değilse gereğinden zor olması da aynı şekilde eleyici değil. Çünkü kolay olduğu zaman nasıl herkes yapıyorsa zor olduğu zaman da aynı şeyin tersi oluyor. Herkes yapamıyor. Kısır bir, çok küçük bir kitle var. Matematiği gerçekten çok iyi olan. Mesela Volkan bir tanesi onlardan. Çünkü olimpiyat geçmişi vardı. Gerçekten lise müfredatının üzerinde bir matematiğe sahip olduğu için mesela bu sınav koymuyor adama gibi düşünün. Ama çok az insan var böyle. Genele baktığınız zaman dediği gibi kaç milyon insan giriyor bu sınava. Bunların büyük bir çoğunluğu bu sınavı ne yaptı? Yapamadı yani. Geçen sene de yapmıştı. Şimdi geçen sene nasıl yığılma olduysa bu sene de bekliyoruz biz aynı şeyi. Ama farklı bir aralıkta olacak. Atıyorum geçen sene çok kolay olduğu için herkes yaptı. İyi bir aralıkta, yani mesela sıfır beş bin on bin aralığında bir yığılma olmuşken bu sene belki yirmi otuz bin kırk bin civarında bir yığılma bekliyoruz. Sonuç olarak isterseniz kolay yapın, isterseniz zor yapın. Ölçüsü kaçtığı zaman Her türlü o sınavın eleyiciliği düşmüş oluyor.
Ya bunun ölçüsü nedir aslında? Bak sonuçta ÖSYM'nin kendi açıkladığı bir şey var abi. Sen yüzde yirmi yani yüzde kırk orta, yüzde yirmi zor diye bir oranı olması lazım sınavın zaten. Her derste bunun olması lazım. Ama sen gidiyorsun matematikte yüzde seksen zor yapıyorsun, yüzde yirmi orta yapıyorsun. Türkçe'de gidiyorsun yüzde seksen kolay, yüzde yirmi orta yapıyorsun. Yani bunun oranlarını sen kendin veriyorsun. Kendin diyorsun ki böyle oranlar var, kolay, orta, zor diye. Ama bunu yani bu şekilde yapmıyorsun. Senin bir yıl boyunca zamanın var soruları hazırlamak için. Zaten yanlış soru kısmına şu an girmiyorum. Onu belki gireriz.
Aynen.
Yani bu oranı tutturamamak beni deli ediyor ya. Hani nasıl tutturamıyorsun ki bu oranı? Ben gerçekten diyorum ki hani ikimiz yazsak, gitsek, lise beş olarak gitsek, yazsak biz bir ay içinde bile çok daha iyisini yapabiliriz soruların zaten. Hani burada soru yazıp da insanlara anlattığımız da oluyor. Ki bence gayet orijinal sorular ki siz de beğeniyorsunuz izlerken. Anlamıyorum bu kadar orantısız sorular yazmalarını.
Ya bir öğrenci olarak öğrencinin ÖSYM'den beklediği çok fazla bir şey yok aslında. Birincisi her sene yani düzgün bir şekilde, düzgün bir formatta aynı aşağı yukarı zorluk ölçüsünde, yani şimdi mesela öğrenci sınava girerken bu sene acaba çok mu zor gelecek, çok mu kolay gelecek diye sorması mantıksız. Ne, hangi sınava gireceğini daha bilmiyorsun yani. Bildiğin tek şey yüz otuz beş dakika bir sınava gireceksin. Türkçesi, matematiği, feni, sosyali soruları belli. Soru sayıları belli daha doğrusu. Nedir abi? Neye giriyorsun sen? E, soruları Ahmet hazırlamış, Mehmet hazırlamış. Hiçbir farkı yok yani. Burada en azından ÖSYM'nin dediği gibi yani yüzde yirmi şundan zor, yüzde otuz bundan zor tarzında belli bir eleyici format düşünmesi lazım. Bu formatın zorluk seviyesinin aşağı yukarı her sene aynı kalması lazım. Yani şu ayrı. Hatta analizlerin yapılması lazım. Mesela atıyorum her sene ortalama öğrencilerin başarısı artıyorsa, yapabilitesi artıyorsa soruların, o zaman her sene bir tık zorlaştırırsın. Ama böyle bir sene çok kolay yapayım, bir sene çok zor yapayım. Hani bana şey gibi geliyor bu. Sürekli kamuoyu baskısına göre hareket ediyorlar. Geçen sene çok kolay dediler dediler. Bu sene işte dediler ki tamam zor bir sınav yapalım, sussunlar. E ne oldu şimdi? Sustular mı yani? Sürekli kamuoyu düşüncesini dinleyerekten, herkesin görüşünü alaraktan bu iş olmaz. Madem sen ÖSYM'sin, bu işin doğrusunu bilen sensin, o zaman benim diyeceksin, kendine güvenip adam gibi bir sistem kurup komple her sene bunu gerçekleştirmek zorundasın yani.
Şimdi ters etki yapıp bir insanların psikolojisini bir bozmaya çalışmaları belli zaten. Bu olay zaten de hani şöyle bir olay var. iki nokta altı milyon insanın girdiği bu sınav hayatlarını belli bir ölçüde etkileyen bir şey yani. Hani sonuçta üniversitenin dört yılına, dört yıldan altı yılına kadar uzayan bir süreci etkileyen bir olay. Hatta hayatın devamını da etkiliyor. Ya sonuçta bu kadar insanı etkileyebiliyorsa sen bunu sırf eğlencesine yapa- yapamazsın yani. Şu matematiği bu kadar zor soru, bu kadar Türkçeyi bu kadar kolay soramazsın ya.
E gidip sosyalde sen diyorsun ki kazanımlarda yok ben şunun bilgi sorusu işte şu, şu konulardan şunun bilgi sorusu çıkabilir tarzında ibareler var. Sen gidiyorsun bilgi sorusu sormuyorsun ya. Yani o kadar çalışıyor insanlar. Sırf beş tane soru için bir yıl boyunca çalışıyor. Tarih çalışıyor. Sen bilgi sorusu sorma, git yorum sorusu sor.
Bak biz Türkiye'nin sayılı fen liselerinden bir tanesinden mezunuz. Ve başka sayılı fen liselerinden mezun birçok arkadaşımız da var. Onlarla irtibatımız da hala var. Benim gördüğüm şu. Hepsi batırmış. Ve bu insanlar abartmıyorum. Gerçekten Türkiye'de liseleri sıraladığın zaman ilk on on beş lisenin içinde insanlar yani. Burada eğitim aldılar, burada eğitim gördüler. Burada matematik öğrendiler, burada fizik kimya öğrendiler. Bu insanlar dahi matematik çok zordu, İşte bir buçuk saatte, iki saatte çıktım, hala otuz beş anca yaptım diyebiliyorsa kim yapıyor matematiği? Kim yapıyor yani? Bak bu insanlar bile bunu diyorsa bu matematiği kim yapıyor? Ya da bu matematiğin bu zorluk seviyesi kime göre ayarlanmış?
E bir de şey olayı var bak, T Y T matematikte olay şuydu. Zamanın çok olsa, hani geçen seneki yüz altmış beş dakika olsa yine belli bir kesim yapabilecekti. Ama o kadar çok yapamadı ki insanlar. Ben de yapamadım zaten. yüz otuz beş dakikada yetiştiremedim yani kırk tane matematiği. Ama yani insan mesela orada çözmediler mi daha önceden? İşte yüz otuz beş dakikada bir bakalım yüz yirmi soru çözülüyor mu? Yani mesela buna bakabilseler, buna baksalardı anlarlardı. Ya da zamanı arttıralım ya da matematik biraz daha kolaylaştıralım diyebilirlerdi yani.
Ya da hani bunu yaptılarsa bu sınavı kim çözdü? Yani Ali Nesin mi çözdü bu sınavı yani?
Yani.
Kime çözdürdünüz bu sınavı? yüz otuz beş dakikada kim bitirebildi bu sınavı yani?
Bir de şey bak, sakın bazı insanlar şöyle düşünüyor. Sakın bunu söylemeyin arkadaşlar. Ya gidip de zaten sıralama sınavı. Yok herkes zaten hani sonuçta puanlar etkili değil, netler etkili değil. Önemli olan sıralama. Herkesin ya zorsa herkese zor. Arkadaşlar bu, bu düşünce şu sınav için çok yanlış bir düşünce. Çünkü eğer ki senin matematiğin çok iyiyse bir ihtimal sen öne geçiyorsun, evet. Ama arkadaşlar yani sen geçen sene böyle yapıp bu sene böyle yapıp her sene farklı bir şekilde yapamazsın sınavı. İnsanlar buna göre çalışıyor. İnsanlar buna hazırlıyor kendini. Ya bu sıralama sınavından daha çok insanlar diyor ki ben o zaman Türkçeyi biraz daha zorlayayım diyor. üç senedir Türkçe gittikçe zorlaşıyordu. Hani diyorduk ki ben de içimden diyordum Türkçe daha da zorlaşacak herhalde diyordum. Ya bir anda böyle yapınca insanların çalışma şeyi bir anda gidiyor yani. Ben keşke çalışmasaydım diyorlar.
Şu an sınava girecek öğrencilerin gelecekleri tam bir piyango gibi.
Yani aynen.
Tam bir piyango. Yani mesela sınavın Türkçesinin, matematiğinin, sosyalinin, fiziğin, biyolojisinin neyse artık her birinin bir puanı olur değil mi? Atıyorum Türkçe ile matematiğin puanı eşit. Bu iki dersin demek ki sorularının yani seni öne atma ihtimali daha eşit. Bu iki dersin sorularının seni öne atma ya da geri çekme ihtimalinin eşit olması lazım. Puanları eşit çünkü bunların. Ama değil. Yani matematik yapan bu sınavı kazandı. Türkçesi iyi olan ne yaptı? Batırdı. Niye? Çünkü Türkçesi kolay olduğu için herkes yaptı. Fark atamadı. Şimdi burada matematiği iyi olup Türkçesi kötü olan çocuğun ne şey avantajı ne? Türkçesi iyi olup matematiği kötü olan çocuğun dezavantajı ne? Yani bunun suçu ne yani? Ne yapsın bu adam? Şimdi benim Türkçem iyi mesela. Ben niye kaybediyorum bu sınavda? Puanlar eşit iki ayrı ders. Ben bunu seçmişim, bunda iyi olmuşum ya da yeteneğim ona uygun. Matematiğim çok iyi değil. Ya da tam tersi bir durum var. Matematik çok iyi, Türkçesi çok kötü. Hani buradaki dengenin madem aynı olması lazım, niye böyle bir durum var, niye aynı değil? Tam bir piyango.
Yani işte mesela şey diyoruz zaten aramızda konuşuyoruz. Mesela benim matematiğim çok daha iyi, Türkçem biraz daha kötü. Geçen sene mesela Türkçe zordu. Ben bu sene girseydim hani çok yani derece sonuçta benim derecem ama hani ilk yüze falan bile oynardım. Çünkü Türkçem benim kötüydü zaten. Türkçe zor gelince neredeyse bütün yanlışlarım oradan çıktı zaten. Ama matematik zaten tamamladım. Bu sene girseydim mesela çok daha iyi yapabilirdim. Ama matematik tabii ki de fullleyemezdim yine. Çünkü matematik öyle bir matematikti yani.
Ama belki fullemeye gerek kalmayacaktı yani.
Evet, gerek kalmayacak zaten. Bu matematikte yani zaten matematiği mükemmel olan insanlar tam yapamasalar bile bu sınavda çok iyi sıralamalara gelecekler açıkçası yani.
Çünkü çoğu insan aynen.
Ama yine de tamlayan insan çok az olacak. Çünkü konuştuğumuz insanlardan biliyoruz. Daha fen liselerinden öğrencilerle konuştuk. Yani tamlayan insan yok kadar az yani.
Bir başka saçma mevzu da sürekli olarak bu son dönemlerde L G S'de falan da çıktı hatta. Sorular çalındı mı? Yok şu kitaptan on tane soru yakalamışlar. Yok burada işte yorumlarda felsefenin bilmem kaçıncı sorusunu yazmışlar falan filan.
Hı hı.
Hani bu gibi söylemler çıkıyor. Bilmiyorum eskilerde çıkıyor muydu hala hatırlamıyorum kısmını da.
Çıkıyordu, çok çıkıyor.
Ya bu saçma söylentilerin bilmiyorum hani Ö S Y M bir açıklama yapmayaraktan görmezden mi geliyor? Üstünü mü örtmeye çalışıyor ya da amaçları nedir bilmiyorum. En azından bu kadar canı yanan aileler, çocuklar varken bu sınava girmiş. Bunların içini kim ferahlatacak? Ö S Y M ferah, yani Ö S Y M'nin yapması lazım bu işi. Bilmiyorum, ben böyle düşünüyorum. Bir şekilde insanları tatmin edecek bir açıklama yapılması lazım bu konuda. Çünkü gerçekten insanlar buna itibar ediyorsa artık demek ki yapılması lazım yani.
Ya bir de şey olayı var. Her sene olan bir şey ya arkadaşlar. Yani her sene bir şey, bir şaibe çıkıyor zaten. Çıkmayınca şaşarız zaten, tamam mı? Bu ülkede zaten bir şaibe çıkmayınca desek ki bir şey doğru düzgün olsun, o mükemmel bir şey. İmkansız bu yani. Böyle bir şey olmuyor. Ama arkadaşlar yani biz buna aslında biraz da alıştığımız için çok önemsemiyoruz. Hani diyoruz ki zaten oluyor, boş ver. Hani kimsenin umurunda olmuyormuş gibi. iki nokta altı milyon öğrenci giriyor ya. Hani bu kadar öğrencinin girdiği bir sınavda böyle bir şaibe yaşanıyorken hiç sesin çıkmaması o kadar saçma ki. Yani kimsenin umurunda değil sanki var ya, herkes hiç takmıyor bu olayı sanki. Sanki çok normalmiş gibi devam, devam ediyoruz. Yani ne bileyim Ö S Y M artık bir şey denmesi gerekiyor bence.
Ya bunun sebebi de işte aslında basit yani artık o kadar normalleştik ki, alıştık ki bu duruma.
Evet.
Ses çıkaracak bir konumda bile değil çoğu insan.
Evet.
Hani biz bu videoyu bu arada niye çektiğimizi de söyleyelim. Hani biz aslında bu mevzuları daha dün akşam gece ikide falan sahilde otururken konuşuyorduk aslında. Hani Şu an aslında konuşmadan çok da farklı bir şey söylemiyoruz. Hemen hemen aynı şeyleri söylüyoruz. Aklımızda kaldığı kadarıyla. Ya bunun amacı aslında şu. Bir yerlerde birisinin bir şey söylemesi lazım. Değiştirecek ya da değiştirmeyecek kafasına girmeyin şu anda. Yani biz de farkındayız. Belki bu attığımız beş on dakikalık artık neyse video hiçbir yere gitmeyecek. Burada belki altı yedi bin kişi anca izleyecek. Yaz aylarındayız zaten. Çok fazla YouTube'a giren de yok. Belki çok kısıtlı bir kitle izleyecek bizi ve öyle kalacak. Ama bunu düşünerek sürekli susarsak artık işte bahsettiğimiz alışmışlık meydana geliyor. Sürekli olarak söyleyeceğim şeyin bir karşılığı olacak mı, bir yerlere gidecek mi diye düşünerek susuyoruz. Ama sen sustukça kafana inen bu çekicin ağırlığı gitgide artacak. O yüzden yapma bunu. Neyse artık bak, hangi platformda olursan ol, nerede yaparsan yap, İstersen bu videonun yorumları olsun, istersen başka bir video olsun. Bak video çek bize gönder, biz yayınlayalım. Artık ne düşünüyorsan düşün. Bunları söylemekten çekinme. Çünkü sen sustukça, biz sustukça kimse konuşmayacak. Ve gitgide bu sene bu sınav böyle oldu. Seneye daha da zor olacak, daha da berbat olacak. Yani sadece bu konuda değil. Herhangi bir konu düşün. O yüzden lütfen konuşmayı bırakma.
Yani zaten konuşmayı gerçekten bırakmamalıyız ki büyüklerimiz konuşmuyor. Yani açıkçası gerçekten hiçbir büyüğümüz, hiçbir büyük insan, yaşça büyük insan diyorum büyüğümüz derken, bunlar hiçbir konuşmuyor. Bizim konuşmamız gerekiyor artık. Bütün ümidim gençliktedir. Biz de yapmalıyız bunları artık. Sonuçta hani biz de zaten çok böyle ÖSYM'ye ulaşabileceğimizi düşünmüyoruz ama elimizden geldiğince bir şeyler deneyeceğiz arkadaşlar.
Evet, bizim elimizden gelen buydu. Sizin elinizden ne gelebiliyorsa gerekirse yardım ederiz. Dediğim gibi video çeksinler, atsınlar, burada paylaşalım. Hatta direkt duyurusunu yapalım burada. Aklıma gelmişken söyleyelim yani bunu da. Bu son sınav hakkında düşündüğünüz ne varsa, tabii lütfen belli bir saygı çerçevesinde kalarak burada olduğu gibi düşüncelerinizi şöyle otuz saniye, yirmi saniye artık kısa kısa videolar halinde bize atarsanız biz de onları birleştirip öğrenciler bu sınav hakkında ne düşünüyor, ÖSYM hakkında ne düşünüyor, böyle bir video yapmak istiyoruz. İsteyenler bize mail yoluyla videolarını ulaştırabilirler. Susmuyoruz. Hakkımızı bir şekilde geri alamayacağımızı bilsek dahi arayacağız. Alışkanlık haline gelmesi gereken şey bu arkadaşlar. Susmak değil. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.